Arabama binmek için geldim. Bir baktım ki buradalar. Yat kızım yat. Burada mısınız siz? Ha, güzel kız. Sen burada mısın bebeğinle? Ha? Söyle bakayım. Ha? Sen benim boncuğa benziyorsun aynı. Hı? Diğer bebeğin de burada mı? Burada mısın sen? Bir seveyim seni. Ha, sen yabanisin. Seni seveyim biraz. Sen de yabanisin. Ha, sen de oradasın. Maalesef ki gitmek için sizi kaldırmak zorundayım. Tabii. Maalesef. Özür dileyerek size söylüyorum. Ya. Küçük kız. Hı? Üç tane bebeğinden buradasın maşallah. Tabii.